Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki bin yirmi dört yılında Brawl Stars'ta en etkili olan karakterlerden bahsedeceğim. Bu videoda her bir karakterin güçlü yönlerini ve hangi durumlarda daha etkili olduklarını ve neden bu kadar popüler olduklarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak Kenji'den başlayalım. Kenji süper gücüyle çok etkili bir karakter. B B'ye benzer bir sıradan saldırıcı gibi görünse de süper gücünü kullandığında düşmanlara karşı büyük bir tehdit haline geliyor. Rakipleri yıldırıp geri püskürtmek için birebir diyebiliriz. Takım savaşlarında da inanılmaz etkili. Bir diğer dikkat çeken karakter ise Kit. Kit düşmanları saniyeler içerisinde dondurup etkisiz hale getirebiliyor. Ve yeteneği sayesinde hem birebir dövüşlerde hem de alan kontrolünde çok etkili bir oyun, oyun sergileyebiliyor. Kit ile oynarken stratejik bir yaklaşım getirirseniz rakiplerinize karşı çok avantajlı olabilirsiniz. Buzz ise tam bir şovmen. Kendisi lazer modu ile uzun menzilli saldırılar yapabiliyor. Kılıç modunda ise yakın temasın kralı diyebiliriz. Ve de kanat modunda hızlıca hareket ederek rakiplerini köşe bucak takip edebiliyor. Bu çok yönlülük Buzz'ı en popüler karakterlerden biri haline getiriyor. Chester, Brawl Stars'ın hem savunmada hem de saldırıda çok etkili brawler'ından biri. Süper gücüyle kullanarak rakipleri şaşırtıyor ve onları etkisiz hale getiriyor. Chester'ın asıl parladığı nokta düşmanı tamamen beklenmedik bir anda yakalayabilmesi. Oyunun seyrini tamamen değiştirin ve böyle bir karaktere neden popüler olduğuna şaşırmamak gerek. Son olarak Nita'dan bahsedelim. Geniş alan saldırısı veren şok dalgaları ve çağırdığı aynı ayısı Bruce ile tam anlamıyla bir kontrol ustası. Nita'yı oynarken rakiplerinizi sürekli baskı altında tutabilir ve takımınıza çok yardımcı olabilirsiniz. Ayısı Bruce hem tankıyla hem de saldırısıyla düşmanlara köşe bucak kovalayarak oyuna fark katıyor. iki bin yirmi dört yılında Brawl Stars'ın etkili karakterleri. Bu Brawler'dan hangisi daha, daha çok seviyorsun? Ya da sizin favori karakteriniz kim? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.